Gezi'ye müebbet. Gezi'ye finansör oldukları gerekçesiyle Osman Kavala'ya 312 yıl ağırlaştırılmış müebbet cezası verilirken Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman ve Yiğit Ali Ekmekçi'ye 18'er yıl hapis cezası verildi. Karara Türkiye'den ve dünyadan tepki yağdı. Bu karar verilirken bir takım çelişkiler de dikkati çekti ve çok konuşuldu. Onlara da bakacağız. Ama aynı zamanda bu mahkeme heyetinden bir hakim, hayır ben böyle düşünmüyorum dedi, itiraz etti. İşte gazetenin ikinci bölümünde de o var. Sanıkların üzerlerine atılı suçlardan cezalandırılmalarına yeter her türlü kuşkudan uzak, somut, kesin ve inandırıcı başkaca delil de bulunmadığından dedi. O hakimlerden biri beraatlerini istedi. İşte her zaman olduğu gibi bugün de çok zor bir dönem başlasa da her zamanki gibi hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, adalet diyeceğiz. Ve bu inancımızdan, bu yolumuzdan asla dönmeyeceğiz.
Ortalık toz duman, hem tazikli su hem biber gazı.
Türkiye'nin merakla beklediği Gezi davası sonuçlandı. İş insanı Osman Kavala ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına, Mücella Yapıcı Can Atalay ve Tayfun Kahraman dahil davanın diğer 7 sanığı 18'er yıl hapis cezasına çarptırıldı. Karar sonrası hem duruşma salonunda hem de adliye önünde gözyaşlarıyla karara tepki vardı.
Onların üzerine kapanan mahkeme kapıları, onların üzerine kapanan cezaevi kapıları, parmaklıkları onları mahkum edemez. Gezi özgürdür. Kavala özgürdür. Bugün tutukladığı bütün arkadaşlarımız özgürdür.
2013 yılında yaşanan Gezi Parkı eylemlerinin ardından başladı Gezi Parkı davası. Davanın tek tutuklu sanığı ise protesto gösterilerini organize ettiği iddiasıyla yargılanan iş insanı Osman Kavala'ydı.
Türkiye toplumunun daha adil bir toplum olması için.
İş insanı Osman Kavala Kasım 2017'de tutuklandı. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüsle suçlandı. Osman Kavala davadan beraat ettiği gün casusluk soruşturma kapsamında yeniden tutuklandı. Tahliyesi gerçekleşmedi.
Erkin'e, Ali İsmail'e hepsine selam olsun.
Gezi Parkı davasında verilen beraat kararlarını ise İstinaf Mahkemesi bozdu. Yeniden yargılama başladı. Osman Kavala dahil 17 kişi yeniden hakim karşısına çıktı.
Burada böyle bir adımın atılması organize, içeriden dışarıdan bağlantıları olan bir adımdır.
İş insanı Osman Kavala cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüsle suçlandı. Diğer sanıklardan Mücella Yapıcı da aynı suçlamayla Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Yiğit Ali Ekmekçi ise bu suça yardım etme suçlamasıyla yargılandı.
Gezi Parkı davasında dün karar günüydü. Mahkeme sanıkların savunmalarını dinledi bir kez daha. Savunma yapan Osman Kavala, sadece poğaça ve eczaneden alınmış maskelerle gittiğim gezinin maddi ihtiyaçlarını karşıladığım iddiası saçmalıktır ifadesini kullandı, suçsuzluğunu savundu. Savunmaların dinlenmesinin ardından mahkeme heyeti kararını açıkladı. Osman Kavala casusluk suçlamasından beraat etti. Cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüstense suçlu bulundu. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Davanın diğer sanıklarından Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden, Can Atalay, Tayfun Kahraman, Yiğit Ali Ekmekçi'nin ise 18'er yıl hapis cezasına çarptırılmasına hükmedildi. Karara mahkeme heyetindeki 3 hakimden biri muhalefet şerhi koydu. Muhalefet şerhi koyan hakim sanıklar hakkındaki dinleme kayıtlarının yasak delil kapsamında olması nedeniyle geçerli olmayacağını savundu. Mahkemenin verdiği mahkumiyet kararı sonrası sanıklar tutuklanarak cezaevine gönderildi.